Isınma egzersizlerimizle başlıyoruz. Nefes al, nefes ver, nefes al, nefes ver. Aşağıya iniyorum. Adım geriye, dik, esne, arkaya, öne dur, yavaş in, yukarıya, nefes al, nefes ver, yukarıya, tekrar yavaş pozisyonda yukarıya çıkıyorum. Omuzlar geriye, nefes al, nefes ver, tekrar aşağıya in. Stretching bacakta, vücut dik ve düz, arkaya, geriye doğru esnetiyorum. Düze gel, yavaş şınav pozisyonu. Yukarıya derin nefes al, nefes ver, yukarıya. Tekrar eski forma geliyorum. Omuzlar geriye, tekrar derin nefes al, nefes ver. Evet, bunu 4 kez yapıyoruz. Vücut kaslarımızı iyice hem stretching yapmış olacağız hem de ısıtmış olacağız. Okey. Bu ısınma hareketlerimizde bir başlangıç olarak nabzımızı biraz daha yükselteceğiz. Ellerimiz yukarıda. Ayaklarımızı yere değdirmeden yapıyoruz ve 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son 8 ve 1 dakika dinleniyoruz. Bunu da 3 set yapıyoruz ve aralarda nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Biraz zor bir egzersiz. Squat formunda çök kalk yapıyoruz. Arkasından jump yapacağız. Squat, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 set yapıyoruz. 1 dakika dinlenme molamız var. Lunge'larımız var. Çapraz lunge. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 dakika dinleniyoruz. 3 set yapacağız. Evet. Sumo squat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 set yapıyoruz. 1 dakika dinleneceğiz. Evet, ayaklarımız olabildiğince açık. Parmak uçlarımız karşıya doğru bakıyor. Ellerimizi kilitliyorum. Başımın üzerine koydum. Aşağıya doğru iniyoruz. Ve 1, hop, 2, hop, 3, hop, 4, hop, 5, hop, 6, hop, 7, hop, 8, hop. Nefes al, nefes ver. 3 set yapacağız. 1 dakika dinlenme arasıyla. Yan kas gruplarımız çalışacağız. Oblikler çalışıyor. Dizlerim kırık. Ellerim kilit. Vücudum dik ve düz. Ve şimdi 1, hop, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet. Burada yanlar çalıştı ve bacaklarımızın iç kısmı çalışıyor. Ve nefes al. Nefes ver. 3 set yapıyoruz. 1 dakika dinlenme arası var. Dizler kırık olmayacak şekilde yapacağız. Ellerimiz omuz genişliğinden biraz daha fazla açık. Vücudumuz dik ve düz. Dizler gergin. Karşıya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hop. Esne. Nefes al. 3 set. 1 dakika dinlenme arası vereceğiz. İkinci egzersizimiz. Bu biraz zor. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nefes al. 3 set, 1 dakika dinlenme arası vererek ve ardından hemen yine sağdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve şimdi soldan. 1, 2, 3, 4, 5. Sandalyede oturup formdayım. Dirsekler açık. Yavaşça yana yatır. Uzat. Düz. Ve gel. Diğer tarafa. İleri. Ve düz. Bravo. Hop. 4. Daha aşağı indirebilirsin. 6. Daha da aşağıya. 8. Son.
10. 3 set yapacağız. 1 dakika dinlenme arası var.